İzmit Belediyesi tarafından iki yıl önce işletmeye açılan vitamin durakları soğuk kış günlerinde İzmit halkı tarafından büyük ilgi görüyor. Belsa Plaza önü, Yürüyüş Yolu üzeri, Kocaeli Devlet Hastanesi önü, Sabri Yalın Parkı ve Fevziye Yalı Parkı olmak üzere beş ayrı noktada hizmet veren meyve duraklarında fiyatlar ise oldukça uygun. Limonatanın bir, portakal suyunun iki ve nar suyunun üç lira olarak satıldığı meyve duraklarından günde ortalama yedi yüz kişi yararlanıyor.
Abicim bize vitamin durakları hakkında bilgi verebilir misiniz?
İzmit'te e, ilk defa kurulan bir taze sıkacak meyve suyu halka hizmet amaçlı, kar amaçlı değil.
Evet. Evet, doğru.
Halkımızın biraz daha duyarlı bu konuda, biraz daha içici olmasını tavsiye ederiz.
Evet. En çok hangi ürün gidiyor mesela, portakal mı, nar mı, elma?
Mevsimine göre değişiyor tabii ki. Şu anda mesela nar, portakal, greyfurt gidiyor. En çok şu anda giden şeylerimiz o.
Doğrudur.
Havuç olsun, C vitamini olarak da havuç olsun.
Doğrudur.
Halkımızın kendisinin verdiği karar.
Vitamin duraklarında portakal, limon, nar, havuç, elma, kavun, şeftali, kivi, ananas, greyfurt gibi on beş çeşit meyve suyu her gün taze olarak İzmitlilere sunuluyor.
Fiyatlarından memnun musunuz? Fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Bence uygun. Eğer merkeze çıkarsam hep içmeye çalışıyorum ama böyle cadde aralarında bunları görmek güzel bir şey. Her geldiğimde çocuklarla içmeye çalışıyorum.
Vitamin durakları ve fiyatlarından vatandaşlar da oldukça memnun gözüküyor.